Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Gizemli Evler videosunda Güzelyurt'ta satılan bir ev burası. Restorasyonundan önce burayı gezmeyi istedim. Sahipleri de izin verdi sağ olsunlar. Normalde buraların gezisini yaptım ama yüzeysel yapabildiydim. Bugün fırsat oldu. İçerikli gezeceğim. Ben de bu evi merak ediyordum. Bugün sizlerle beraber gezmeye diyorum. Evet arkadaşlar, evin girişinde öyle güzel bir kemerden sütunlar var ki bakın. Ortada böyle kolonuyla gerçekten kapı girişi ve arada da bir kemer var. Bura tahminim e, ocaklık olarak kullanılmış. Şimdi şurada bir pencere var ama kapı girişi ön tarafta mı, oraya bakacağız. Busiş, çıkın bakayım şuradan basamaklardan bakayım. Hadi. Karanlık bölgelere aydınlatmamızı da getirdik. Bu evin kapı girişi buradaydı. Şimdi bu içerikli içeriden bir gezelim. Daha sonra da dışından gezelim. Ver elini istersen çıkamazsan. Yardımcı olayım bu işe. Buri. Akıllı çocuk bu iş. Normalde arkadaşlar bakın kapı girişi ne kadar güzel olduğunu. Süslemeler yapılmış. Taşa o kadar işçilik harcanmış, emek harcanmış ve değerini bilen kişilere bu ev geçti. Çünkü bu evin o kadar güzel olacağını tahmin ediyorum ki kıymetini bilen sahiplere geçmesi çok beni mutlu etti. Burada mükemmel bir manzaranın içerisinde birinci yeraltı şehri tam yukarıda. Bakın şurada parmağımın ucunda. Burada da Ceviz Sokağı'nın geçiş noktası ve Bidavların konağı tam karşıda. Orayı da bu arkadaşlar aldı. Bidavlar aldı. Hayırlı olsun diyelim. Şimdi Elif, bak burada gördün mü takalardaki süslemeler. Dışarıya da yapmışlar süslemeler. Buradan şimdi tek tek odalarını gezeceğiz. Hayvan kapattıkları için biraz koku var. Elif müteessir oldu biraz. Ben şimdi şu an burada çalışmalar devam ediyor. El arabası falan var. Üstü bu evin tamamen örtmeydi.
Ne yapıyorlar buraya?
Açılmış. Örtmeydi. Burası üstü açılmış komple. E, restorasyon başlamış. Burada çalışma var. Yapılıyor. Bakın. Buradan da manzara.
Kendi konakları Bidavların.
Ayem, Ayşem.
Bak burada da o kadar güzel süslemeli takalar var ki.
Boyayınca güzel olmuş.
<laughs> Hele dez yapınca geleceğim buraya. Mükemmel olacak. Bu sen gelme yavrum, o topraklardan nasıl geçeceksin?
<laughs>
Bri. Gelme gelme, biz de iniyoruz.
Geçiyorum.
Tamam tamam tamam. Ver elini. Ablası tut.
Kayıyorum.
Tut sen onu elinden. Şimdi bu odayı gezdik.
Fuat amca.
En gözde odası oydu.
Kızını alsan mı?
Çünkü dışarıdan içeriden süslemeleri çok. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel geri gel. Gel bu ahırına bir gidelim bakalım şu evin. Bakalım ne varmış. Moğollar var mıymış?
Ben girmeyeceğim.
Sen dışarıda dur.
Ben girmeyeceğim.
Tamam. Şimdi daha hadi.
Girmeyeceğim ben burada.
Hadi oyalama ya. Bu kadar oyalarsak bir odada üç dakikada zor çıktık. Oda üstü açık oda. <laughs> Bak şimdi burada basamaklar var. Burada kemer e, devam ediyor. Şimdi sırayla gidelim. Şu kemerli yeri siz durun, ben gezeyim. Aydınlatmaları da açayım. Bakın. Buradaki kemerden görsellik bu kadar. <laughs> Şimdi buradaki kemerli oda ve aydınlatması yetmiyor. Durun şunu da açalım. Evet. Burada iki, dört, dört kemerli bir oda arkadaşlar.
Oh, düzgün.
Birbirine geçmeli oda burası. Oo, çok güzelmiş.
Fuat amca.
Evet.
Bu şey çok çok komik.
Gel de mikrofon kopmasın. Şöyle şu kapının önüne geç.
Bu şey bir çek bir çek.
Ne yapıyor da? Dur, çekeyim.
<laughs>
Sen şu kapının önüne çık.
Şunlar da düştü.
Tamam. Kapının önüne çıkart. Buse'yi de çıkart.
Gel.
Evet. Burada oo, biraz daha büyük. iki, dört, beş kemerli büyük bir odaya daha geçiş yaptık. İleriye gitmiyor. Burada bir tane daha oda var. Şurada bir daha oda var. Şimdi dışarıdan girmedim.
O seni lale. Lale.
Şunu bir gezelim. Oo. Burada da iki, üç kemerli Aydınlatmam pilim zayıf bilmiyorum ama. Şurada da şırap vanası varmış. Bakın. Burası saydan. Artık ön tarafı kemerden. Üzüm çiğnedikleri yerler aynı. Burada bir pencere. Burayı sonradan kapatmışlar bakın. Tahminim bu duvar kalkar. Neyse çocuklar durmuyor. Şöyle buradan yapalım.
Evet.
Şuraya.
Fuat amca böcek var.
Tamam, bir şey olmaz. Oh, bu duvar sonradan yapıldığı için kalkacağını tahmin ediyorum.
Evet. Tamam mı?
Burada
Bıcı bıcı yapalım. Gönlü yıkanalım.
bahçeye açılan penceresi var.
Beraber yapalım bıcı bıcı.
Ve eskinin banyosu buraya böyleymiş.
Annene söyle ikimiz bıcı bıcı. Hey ben yapayım.
Evet. Yani anlayacağınız beş, bu, bu kemer burada üç, üç de o yanda altı, beş kemer burada, altı kemer içeride.
Var mı sende biraz? Aysen lale lale epimin lale lale.
Evet. O çok güzel evmiş arkadaşlar gerçekten.
Boci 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 senda bak.
Oturumu yapılınca daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Başka da bir yeri yok bu evin. Şu bahçe tahminim öbür tarafın bahçesi. Şimdi dışarıdan biraz görsellik verelim. Tamam. Hadi bir de dışarıdan görsellik verelim. Burada ne var?
Fuat amca.
Her evde olduğu gibi gelveri fırını.
Cevizli konağı da mı bu yeri alan adamın?
Ama yok, bir davlar konağı. Bakın bu fırın taşı da değişir tahminim. Çünkü kırılmış.
Yürü Buse.
Hadi çıkalım. Bu, bu gezecek bir yerimiz ön tarafta. <laughs> Kızım o boklar, hayvanlar vardı burada. Şimdi artık burası tadilata girecek.
<laughs> Ay çok komik ya.
Buri. Bak.
Ay çok komikti.
<laughs> Şimdi kapı girişi buradan bu şekilde. He tamam.
Buse bir daha söyle. Bir daha söyle.
Aha burasıymış. Durun arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Burada e, tam iki, dört, beş kemer de burada var.
Çok komikti ya.
Arada bir duvar daha var.
Bağır.
İleriye gidiyor. Samanlık olarak kullanıyorlar burayı şu an.
Ne?
İnşallah köpek burada yoktur.
Abi cüce bu.
Artı şimdi burada bir oda daha var.
Ne? O!
He, küçük iki kemerli bir odası daha var. Şimdi şurada oo, burası büyükmüş.
Varmış orada koy.
Tamam. iki, dört, beş kemer de burada var arkadaşlar.
Ah. Kokuyor orası.
Bu ev gerçekten gerçekten çok süper evmiş. Ben hayran kaldım.
Bir de dışarıdan görsellik vereyim evin.
Boci, boci, boci senda, boci, boci, boci senda.
Yani gerçekten çok güzel evmiş. Burayı sonradan kapatalım. Moğollar hani? Mo yok. Evet. Yani iki kat bahçe.
Köpek geliyor Buse. Arkadaşın geliyor.
Artık buradan başka bu evin oturumunda başka yer yok herhalde.
Fuat amca sen şura.
Şu pencereli yer oraydı.
Fuat amca sen şuradan çıkıp çektin mi?
Şimdi asıl evin Buse'yi tut. Buse'yi tut, araba gelirse.
Buse gel.
Buse'yi tut.
Koş.
Şimdi arkadaşlar asıl bu evi güzelleştiren şuradaki taş süslemeler. Bakın her biri el emeği, göz nuru bir şekilde yapılmış. Bakın gerçekten harikaymış.
Aa, güzel görünüyor.
Oo.
Fuat amca sanki gökyüzü varmış gibi, hiçbir şey yok gibi.
Evet. <laughs> Ya üstünü açtı, temizlediler ya şimdi göçünce. Evet. Çekmediğim bir alanı kalmadı. Buraya geçiş yaptım herhalde ta oradan oraya. Tahmin ediyorum. Evet. Burada bitince inşallah daha güzel olacak.
Buse yolların. Fuat amca bizim bahçeyi çekelim mi?
Bahçe.
Babaannemin hatırası olan bahçeyi.
Evet. Olabilir.
Gel yürüyek de çekek.
Cevizli Cevizli Konak. Bidavlar diye yazmış.
Videoyu kapattıktan sonra mezara gidelim mi?
Bakın. İsmi de bu olacak tahminim.
Yes. Demeyeyim. Belki gitmeyiz. Oraya girilebiliyor mu konağa?
E, önce girdik. Biz Buse'yle geldik buraya.
Ne?
<laughs> Ama sen yoktun. Ya kışla yaz gibi görüyor musun?
Neredeydi?
O bu restore edilince böyle güzel olacak.
Açılıyor mu?
Hadi Buse gel de gidelim. Kameraya bir el sallayın. Buse de el sallasın, senin yanına gelsin.
Kanala abone olmayı unutmayın.
E, vırri, hadi bakayım. Gel. Gel buraya.
<laughs>
Gizemli Evler'in yüz üçüncü bölümünü beraber çektik. Hadi bakalım.
Havalı Pakize.
Gelmiyorsun, el sallamıyorsun hiç.
Yüzüncü bölümünü tek mi çektin?
Evet, el, el salla bakayım. El salla kameraya da kapatalım. Oho, bonibon yemeye. <laughs> Götün götün el sallıyor. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.